Merhaba gençler. Bugün yine Yugioh oynuyoruz. En son Ishizu'da kalmıştık. Ama Ishizu oynamayacağım çünkü çok güçlü. Yine oynadım birkaç kere. Ondan dolayı bunların ikincisini oynayacağım. Önce biraz kasmamız lazım. Ondan sonra Ishizu'ya gelmem lazım. Çünkü kartları çok güçlü ve de işe yaramaz kartı yok. Hepsi beni yok ediyor yani. Ondan dolayı Wewıl'ın ikinci bölümünü ya da üçüncü bölümünü de oynayabilirim. Aynı deste yeni bir şey yapmadım zaten, para olmadığı için bir şey yapamıyoruz. Sıra bende miydi? Hı, bendeymiş. Şimdi ne koysak? Şunu setleyelim bir. En başta şimdi bitirelim. Bakalım ikinci seviyesi Wewıl'ın kartları nasıl? Orman kart. Aynen. Beast ve Warrior'lar. iki yüz atak. Şimdi bu ne? Bana da bu Ekas şey verir mi acaba puan? Yok, vermiyor. Saldıralım şuna bir. Oy, Manator Book ya. Kart gitti. Olsun, Manator Book da gitti en azından. Bu kart çıksa bana güzel olur aslında. Her şeye tek atıyor. Canavar ne kadar güçlü olursa olsun. Ama Mısır kartına tek atar mı onu bilmiyorum. Hiç denemedim yani. Gene hani Mısır kartına tuzak büyü işlemez ya. Efekt işler mi bilmiyorum ama. Şimdi bunu oynayalım. Saldır. Ha, böcek. Benim desteğe yerleşecek bu. Allah Allah, yerleşmedi. Tamam, güzel başladık. Şu an iyi gidiyoruz. Şimdi bunu summonlayacağım. Hmm, C P summon yapabiliyoruz. Yapalım o zaman. Şu ikisini yapalım. Saldırı modunda.
Aslında bu numara kartı ya şimdi kırk dört numara kartı. Normal Yugioh Zexal'ı izlediyseniz numara kartı sadece bir numara kartıyla yok edilebilir. Ama burada şey olmuştu. Direktmen yok edilebiliyor. Onu da getirselerdi güzel olur da o getirseler de bayağı bir sorun olurdu oyun. Normal anime izlerseniz, Zexal izlerseniz bir numara kartı sadece bir numara kartı tarafından yok edilebilir. Normalde saldırırsanız sadece şey olur. E, can puanına gider. Bunu summonlamayayım da. Benim kontrol mezar ise bunu summonlayalım. Şunu da aktive edelim. Pegasus'a. Dur, önce bununla saldıralım. Onunla direkt atak yaparız. Evet. Ha, kart gidince bunun şeyi de gitti. Olsun. Yine de iki bin vuruyoruz temizinden. Ekleyelim. Şu iki bin sekiz yüzlük benim metal vardı. Adını unuttum. O canavar gelse güzel olur. Şimdi çağırabilirim şu an onu. Evet. Bunu da koyayım. Şunu summonlayalım. Saldır. Bunu da saldıralım önce. Hayır. Bu yeni bir tane daha çağırıyorsa tahminen. Bende var da kullanmıyorum. Yok, çağırmıyormuş. Hayır. Şimdi bununla saldıralım. Tamamdır. Bu son, buradan sonraki tur bir şey yapamazsa yenildi demektir. Sonra üçüncüsünü öneririm Wewıl'ın. Şu an tekrar başa döndük. Yani Wewıl'dan sonrakini oynayacağım. Bir sonraki bölümde. Ondan sonra ondan sonrakini falan diye gidecek. Dük'e gelince ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü Dük'ün şeyinde çok zorlanmıştım. Birinci seviyesinde. iki ya da üçüncü seviyesinde ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şunu summonlayayım. Birisiyle bunu belki şey yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Evet, bunu çağırıyoruz. Biri bu. Dört yıldızlı hangisini vereyim? Şunu vereyim. Synchron Summon. Aynen, Synchron. Bunu setleyemiyoruz. Tamam. Saldıralım.
Hayır. Tamam, bitti oyun. Oo, bunu koydu. Bunu çekti ama oyun bitti çoktan. Onun için hiçbir şey kalmadı. Evet. Aktive et. Tamamdır. Hemen ikinci maça geçelim. Hmm, ama altı yıldız hiçbir pek bir şey değil. Üçüncü seviyesi oynayalım bunu. Wewıl'ın. Hmm. Manager Book'u verseydi güzel olurdu aslında. Kaçıncıyım? İkinciyim. Yo, birinciyim. Şimdi neyle başlasak? Şunu setleyelim. Bunu da setleyelim. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz elli. Şunu da summonlayalım. Bitirelim. Hayır. Onu aktive etsem ne yapıyor ki onu bilmiyorum. Ondan güçlü olan kartı şey yapacağım. Şu bin dokuz yüzlük olana aktive edeceğim. Unutuyorum, unutuyorum kartların ne işe yaradığını. Geç. Bunu da geç. Şunu summonlayalım. Aynen, bunu aktive et. Şunu seçeyim. Ney bu? beş yüz, ha, aynen. Ya face up değil mi bu ya abi? Ben bunu yine unutuyorum ya. Al işte. Yine gitti. O bu iki bin yedi yüz oldu, niye? Flip. Yok ya, flip summon yapmayacağım. Bu ne diye şimdi iki bin yedi yüz oldu? Ya Manager Book ya. Ulan güzel kart gitti. Bunun efekti ne ya? Anlamadım. beş yüz veriyor da.
Neymiş? Bu kart savaş sırasında beş yüz atak and defans kazanıyormuş. Ha, canavar yok ederse beş yüz atak düşüyor. Hayır, summonlamayacağım. Şimdi bin sekiz yüze saldıralım. Tamam. Şimdi direkt atak. Tamam, bu güzel oldu. <sighs> Evet. Bölüm sonunda kart açarız tahminen. Biraz para birikmiş olacak bunu da yenersem. iki ya da üç paket açarız. Hayır, C P summon yapmayacağım. Ha, bunu summonlayabilirim işte. Şunun yerine summonlayalım. Tamam, şimdi saldıralım. Neymiş? Oo. Yine de yok edebiliriz. Saldır. Şimdi C P summon yapsaydım bundan yüksek bir şey gelir miydi? Gelirdi herhalde ya. O iki bin yüzlük geçen el çağırdığım gelirdi tahminen. Ama bu daha güçlü. Evet. Bunu summonlayayım. Aslında yapabilirdim C P summon'da, neyse. Ya yine Manager Book ya. Ulan arkadaş. M P ikide summon yapabilir miyim acaba? Bakalım yapabiliyor muyuz? Aynen yapabiliyoruz. At bin sekiz yüz. Tamam, yapalım. Bitirelim böylelikle turu. Hı. Evet, bir şey summonladı. Set dedi yani. He, bak bu güzel. Bunun etkisi. Şunu summonlayalım.
Bunun efekti yok mu ya? Saldıralım o zaman. Bunu da saldırayım önce. Tamam. Şimdi direkt ben bununla ve canları biraz daha gitsin. Sonraki tura belki bitebilir. Bakalım. Ne çağıracak? Ne bir şey yapmadı. Hmm. Bunu setleyelim. Yok az. Tamam, bunu summonlayacağım. Saldıralım. Tamam, bitti. İyi maçı bitirdik. Bak bunu koysaydı şey yapamazdık. Geçemezdik savunmasını. Ve son olarak da bununla vuralım. Bitsin. Bakalım ne kart verecek. Ya da iki maç ister mi ki acaba? Yok, istemiyor. Tamam, bu bitti. Bir şey dedi de anlamadım tam. Yok, tamam. Bir de kart açalım sonra bitirelim. İki tane açabiliriz tahminen. Aynen, iki tane açabiliyoruz. Neler geldi? Ritual Summon kartı bu herhalde, aynen. Yoktur ya bunun şeyi. Bu ne? üç altı yıldız iki bin üç yüz. Bak bu güzel. Bunu geç. üç altı. Aslında bunu koyabilirim bir şey yerine. altı yıldızlı güzel. Bunların efektlerini yapıyorlar. Ben efektlerini şimdi bilemem zaten. İngilizcem o kadar da yok. Oo şey geldi. Hero destesindeki. Ama şey o hero'lardan yok bende. Fliplenince bir canavarı büyü tipi seçtiğin bir canavarı bir şey yapar da bilmiyorum. Bu ne? Bak bunu da koyabilirim. Güzel. bin dokuz yüz. Aynen. Para bitti. Arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki maçta tahminen Pegasus'a karşı olacağız. Bakayım. Pegasus veya Yugi'nin büyük amcasını yaparım. Yo şey Bandit Keith veya büyük amcası. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.